Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on ikinci sınıflar için düzlemde öteleme dönüşümü dediğimiz aslında dönüşümler on ikinci sınıf müfredatına ait. Arkadaşlar bu konu biraz öğretmenler tarafından belki biraz hızlı gidiliyor olabilir. Ama biz de en azından sizlere yardımcı olsun diye şöyle her bir partta kaç soru olduğunu şimdiden söylemiyorum ama en azından belki üç dört partta bitirebileceğimiz bir konu olmuş olsun. Sizlere de yardımcı olur diye inşallah düşünüyorum. Burada ufak ufak böyle tanımları da söyleyeceğim. Ardından da soru çözümlerinde neler yaptığımızı, neden yaptığımızı da sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar diyorum. Ve daha fazla lafı uzatmadan konumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öteleme dönüşümü yani dönüşümler geometrisi diyoruz biz buna. Önce şurada ötelemeyi bir okuyalım. Arkadaşlar öteleme derken bir şeklin boyutlarının bozulmadan yer değiştirmesine öteleme dönüşüm hareketi denir. Ötelemede biçim, boyut ve yön değişmez. Öteleme dönüşümü hareket yapılırken X ve Y eksenleri boyunca belirtilen yönde belirtilen birim kadar nokta ötelenir. Sağ ve sola öteleme dönüşümü X eksenini, yukarı ve aşağı öteleme dönüşümü ise Y eksenini aslında değiştiğini söyler demeye çalışıyor arkadaşlar burada. Bu nottan sonra şöyle bir tane hemen açmış olalım. Sorumuzu da çözmüş olalım. Şimdi arkadaşlar diyor ki bir A noktası var. Tamam. Bunu iki birim sağ. Arkadaşlar sağ sol X'i etkiler. Ama sağ tarafta pozitif değerler olduğu için bunun iki birim sağ yani iki eklenerek üç olduğunu. Bir birim yukarı. Arkadaşlar aşağı yukarıda Y'yi etkiler. Ama Y'de yukarıda artılar olduğu için yine bunu artı olarak etkiler. Yani artı bir. Yani bizim yeni noktamız koordinat olarak X'i üç, Y'si de beş olmuş olur. Yani burada siz şunu düşüneceksiniz.
Sağa ve sola gidiyorsam x ekseninde ama sağa gidiyorsam pozitif olarak, sola gidiyorsam negatif olarak, çünkü sağ tarafta x değerleri pozitif, sol tarafta da x değerleri negatif. Yukarı aşağı gidiyorsam y değerlerini, yani yukarı gidiyorsam y biliyorsunuz yukarıda artı, aşağı gidiyorsam da y biliyorsunuz ki burada eksi. İşte bunları göz önüne alarak. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A noktası A'ya B'ymiş. Bize diyor ki iki birim sola. iki birim sola demek arkadaşlar. iki birim sola demek. X'in sol tarafta olduğu değerlerin negatif olduğu. O yüzden x'in iki eksilmesi demek. üç birim aşağı. Arkadaşlar bu da y'nin aşağı tarafa doğru, biliyorsunuz ki y aşağıda eksi olduğu için onun da üç birim azalması demek. Yani b eksi üç. İşte bu değerlerin bize gerçekte üçe eksi bir olduğunu, yani bu değerin aslında üçü temsil ettiğini, bu değerin de aslında eksi biri temsil ettiğini. Bu tarafa attığımızda üç artı ikiden a buradan beş. Bu tarafa attığımda artı üç olarak b de buradan iki. Yani beşe iki topladığımızda da yedi olur dedik ki bizden zaten tam olarak bunu soruyor. Demek ki ilk öğreneceğim şey sağa ya da sola gittiğimiz zaman x'te bir değişiklik yapacağımız, yukarı ya da aşağı gittiğimiz zaman da y'de bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar yine gelelim. Şimdi arkadaşlar burada şimdi de simetri yani yansıma dediğinde ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar size bir noktanın eğer x eksenine göre simetrisi alınıyor diyorsa x'ine karışmıyorsunuz ama y'sini işaret değiştiriyorsunuz. Bu bir. Eğer y eksenine göre simetri diyorsa bu sefer y'sine karışmıyorsunuz, x'ini işaret değiştiriyorsunuz. Bu da iki. Eğer orijine göre simetri diyorsa bu sefer hem x'in hem de y'nin işaretini tam ters yapıyorsunuz. Demek ki simetri yani yansıma dediği zaman bizim yapacağımız şu an üç hamle var. X'e göre dediği zaman x'e karışmadan y'sini değiştiriyoruz. Y eksenine dediği zaman y'ye karışmadan x'ini değiştiriyoruz. Orijine göre dediği zaman da ikisinin de işaretini değiştiriyoruz. Şimdi bu bilgiyle ilgili sorular. Evet arkadaşlar hemen geldik. Arkadaşlar bize x eksenine göre Yansıma yani simetri dediği zaman diyorduk ki hatırlayın, x'ine karışma ama y'sini işaret değiştir. Demek ki bizim bulmamız gereken nokta sıfıra eksi üç noktası. Evet arkadaşlar. Peki y eksenine göre simetri dediğimizde ne yapacağız? O zaman da arkadaşlar x'i değiştireceğiz. Bu sefer de y'ye karışmayacağız. Yani eksi bire dört noktası olarak cevabımızı söyleyeceğiz. Peki arkadaşlar, eğer orijine göre simetri diyorsak bu sefer de hem x'in işaretini hem de y'nin işaretini ne yapacağız? Değiştireceğiz. Yeni noktamız eksi ikiye altı noktası olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili nasıl soru gelebilir? Hemen onu görelim. Şimdi arkadaşlar biz A noktasına bilmiyoruz. Ona A B diyelim ve sırayla hareketleri yapalım. Orijine göre simetri deyince cevabı B olacakmış. Orijine göre simetri arkadaşlar ikisinin de işaretlerini değiştir demek. B'nin X'e göre simetrisi, ona da C diyecekmişiz. X'e göre simetri X değişmez, Y'nin işareti değişir. O zaman bu şekilde olur. C'nin de orijine göre simetrisi, ona da D diyecekmişiz. Arkadaşlar bunun da orijine göre simetrisi ikisinin de işareti değişir. İşte biz bu D'ye ikiye eksi üç diyormuşuz. Yani A'nın buradan iki olduğu, yani eksi B'nin eksi üç olduğu, yani B'nin de buradan üç olduğunu, yani en baştaki A'nın ikiye üç olduğunu söyleyebiliriz. Koordinatları toplamı diyor. Yani iki ile üçü topla diyor. Biz de topluyoruz ve cevabın ne olduğunu söylüyoruz. beş olduğunu söylüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir A noktası var. Bunun Y eksenine göre simetrisine B diyormuşuz. Y'deki simetri X değişir ama Y değişmez. Orijine göre simetrisine, yani yine A'nın orijine göre simetrisi bu sefer de ikisinin işareti değişir. Biz arkadaşlar böyle üç tane nokta oluştuğunda bunları birleştirdiğimizde bir üçgen oluştuğunu söylüyor. Yani üçe eksi altı, eksi üçe eksi altı, eksi üçe de altı. Ve size alanı sorarsa arkadaşlar şöyle bir taktiğimiz var. Önce bir bölü iki yazıyorsunuz ve şöyle Mutlak değer gibi uzunca bir mutlak değer yazın. Önce A noktasını yazın. Aşağısına B noktasını yazın. Aşağısına C noktasını yazın. Ve aşağısına A noktasını bir kez daha yazın. Peki hocam bu ne işe yarayacak? Arkadaşlar şöyle çarpıp yazacağız. Eksi on sekiz çarpıp yazacağız. Eksi on sekiz çarptık artı on sekiz. Bu bir. Çarpıp yazacağız. on sekiz çarpıp yazacağız. Artı on sekiz çarpıp yazacağız. Artı on sekiz. Bu iki yaptığımız üçerli hamleyi birbirinden çıkaracağız ve bunu mutlak değer içinde yapacaksınız. bir bölü iki. Şu arkadaşlar şöyle eksi on sekiz, eksi on sekiz, artı on sekiz, şu eksi dağıtıyorum. Eksi on sekiz, eksi on sekiz ve eksi on sekiz diye. Şimdi arkadaşlar şu şunu götürmüş olsun. Eksi on sekiz, eksi on sekiz, eksi on sekiz, eksi on sekiz, eksi yetmiş iki yapar. Mutlak değer dışına yetmiş iki diye çıkar. ikiye de bölerseniz alanın otuz altı olduğunu söylersiniz ki arkadaşlar böyle A, B, C noktaları verir ve üçgenin alanını size sorarsa gönül rahatlığıyla bu yaptığım hamleyi kullanabilirsiniz. Her zaman tutacağını da söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir de bir nokta var. Bir nokta daha var. Ve buna göre yansıma. Yani bu noktanın bu noktaya göre yansıması bir nokta da o da mesela N olsun. Peki hocam biz onu nasıl buluruz? Arkadaşlar aslında yansıma dediğimiz şey bir nevi aynadır. Yani P'nin M'ye uzaklığı neyse M'nin de N'ye uzaklığı aynı olsun demektir. E bu aynı zamanda orta noktayı temsil ediyor şu an sanki. Burası orta nokta gibi davranmıyor mu sizce? Biz orta noktayı nasıl buluyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle uçtaki x'leri toplayıp ikiye bölüyoruz. Tam ortadaki x'i bulmak için. Uçlardaki y'leri toplayıp ikiye bölüyoruz. Tam ortadaki y'yi bulmak için. İçler dışlar x artı üç eksi dört. Öbür tarafa attım eksi üç ile beraber eksi yedi. İçler dışlar y de buradan on. İşte N noktasının eksi yediye on olduğunu bu şekilde, yani bir noktanın bir noktaya göre yansıması yani simetrisi dediğinde yapmamız gereken hamle tam olarak bu şekilde. Arkadaşlar bunun formülleri var ama ben formülle yapmayı çok uygun görmüyorum ve ben hep bu şekilde anlatıyorum.
Evet arkadaşlar, partı çok fazla uzatmayacağım. Bu bayağı üç dört part, belki de beş part sürecek, bilmiyorum. Ama bununla ilgili size videomuz güzel olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir nokta var. Bir nokta daha var. Ona göre simetri almışız. Ve görüntüsü P üssü, o da beşe iki olmuş. Biliyorsunuz ki simetrinin aynı olduğunu söyledik ve aynayı da şu şekilde söyledik. Orta nokta ol-, oluyorsa uçlardaki x'leri topla ikiye böl. Yani dört bölü ikiden iki, yani m buradan iki. Uçlardaki y'leri topla ikiye böl. sekiz bölü ikiden de dört. Yani ortanın ikiye dört olduğunu gönül rahatlığıyla, yani arkadaşlar kimin kime göre simetrisi olduğunu eğer bilirseniz bu sorularda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir yöntem. Dediğim gibi formülü var ama ben formülle kesinlikle ve kesinlikle yapmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere on ikinci sınıfların dönüşüm geometrisi dediğimiz dönüşümler ile ilgili arkadaşlar burada sonuç yayınları gerçekten güzel bir şekilde anlatmış. Ben de buradan ilerleyeceğim ve size her bir kısımdan bütün bilgileri gösterecek şekilde partı da çok uzun tutmadan anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah yararlı olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz ve özellikle de abone olarak izlerseniz sizlere şimdiden hem başarılar diliyorum hem de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça